Evet arkadaşlar, Ankara, Bursa ve Adana'da herhangi bir gündeki hava sıcaklıkları sırasıyla ABC santigrat derecedir diye söylemiş. Ankara en soğuk il ve sıcaklığı sıfırın altında, Adana en sıcak il ve sıcaklığı sıfırın üzerindedir. Güzel. Sırasıyla ABC olduğuna göre Ankara için A'yı kullandık. A küçüktür 0 olacakmış. Adana C'ydi, C santigrat dereceydi. O da C büyüktür 0 olarak buraya bir yazdık. Şimdi buna göre Bursa'nın ne olduğunu bilmiyorum. O zaman Bursa'ya da şöyle bir soru işareti atayım. O zaman burada çoklu ihtimal devreye girecek. Yani bu ne demek? B'nin hem pozitif hem de negatif olduğu durumlara bakmamız gerekecek. Şimdi burada bakalım. Birinci öncülde diyor ki C eksi B eksi A büyüktür 0 diyor. Şimdi hemen şöyle görürsek bunu. Şunu şöyle yazabilirim. C eksi parantezinde A artı B büyüktür 0 olacağını söylüyor. Şimdi ben burada A'nın negatif olduğunu biliyorum. Fakat B'nin ne olduğunu bilmediğim için burası bana pozitif de getirebilir, negatif de getirebilir. İşte A'ya örneğin eksi 3 desem, B'ye 5 desem pozitif olur. A'ya eksi 3 desem, B'ye 1 desem örneğin eksi olur. Yani her iki ihtimal de gelebileceği için o zaman burası artı ve eksi ikisini de alabileceği için öndeki eksiden dolayı durumun ne olacağını bilmiyorum ben. Yani C pozitif bir sayı olsa da belki buradaki toplanılan durum daha büyüktür C'den veya daha küçüktür. Her şey olabilir. O yüzden ne olacağını kestiremem. Bunu geçtim. A çarpı B çarpı C küçüktür 0 diyor. Şimdi burada bakarsak A'nın ben negatif olduğunu biliyorum. C'nin pozitif olduğunu biliyorum. Bu ikisinden negatif geldi. Fakat B'nin ne olduğunu yine bilmediğim için B negatif olursa sonuç pozitif gelecektir. B pozitif olursa sonuç negatif gelecektir. O zaman iki ihtimal var. Gene gitti. Üçüncü duruma bakarsam da A artı B eşittir 0 ise B çarpı C büyüktür 0 diyor. Şimdi A artı B'nin 0 olma durumuna bakalım. A'nın ben negatif olduğunu biliyorum. Eğer bu sonucun 0 olmasını istiyorsam B'nin kesinlikle pozitif olması gerekiyor. B eğer pozitifse C'nin de ben pozitif olduğunu bildiğim için sonuca kesinlikle pozitif diyebilirim. Bu durumda üçüncü öncül kesinlikle doğrudur. Cevabım Ceyhan olarak geldi.